Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni faydalı bir video ile daha karşınızdayım. İşinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Birkaç gündür geri dönüşler alıyorum. Game Guardian olmadan hızlı makro nasıl yapılır diye. Ve bunu sizinle birlikte nasıl yapacağınızı göstereceğim. X sekiz diye bir program var arkadaşlar. X sekiz Speeder diye. Yazıyorum X sekiz Speeder diye. En üstteki seçeneğe giriyorum. Buradan üstteki, şöyle işaretleyerek gideyim. Üstteki seçeneği seçiyoruz. Buna basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz kare kodun üzerine tıklıyorum. Şimdi bana indirme seçeneği çıkacak. Bakın burada aşağıda indir diye seçeneğimiz çıktı. Bunu ben daha önceden indirmiştim. Tekrardan indirip yükleyeceğim sizin için. Bitti. Aç diyoruz arkadaşlar. Agre. İzin ver. Şimdi telefonunuzdaki uygulamaları göreceksiniz burada. Aktive etmek istediğiniz, yani Agar.io'yu seçeceğiz dedik ya, Agar.io'yu hızlandırmak için. Bunu aktive ediyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonunuzda olan Agar.io'yu siliyor. Tekrardan Agar.io'yu yükleyecek size. Şu an indirmesini gerçekleştiriyor.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
OK diyorum. OK diyorum.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite
Şimdi yükle diyoruz arkadaşlar.
heart of fire.
Evet, yükledi arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı açıyoruz. Açtığımızda e, X sekiz Speed'in Böyle gözlüklü bir karakterini göreceksiniz oyunda. Şimdi bu açılmıyor değil mi arkadaşlar? Bunu açmanın da size yolunu göstereceğim. Direktman. Şimdi bulunduğunuz Facebook adresini, yani şöyle göstereyim uygulamalı olarak arkadaşlar. Şimdi Facebook Facebook'a geliyoruz. Bunu devre dışı bırak diyoruz arkadaşlar. Bunu devre dışı bırak diyoruz. Evet diyorum. Şimdi Agar nokta i o'yu tekrardan açıyorum. Yeniden başlatıyorum. Facebook'u bu sefer e, elle girmeniz gerekecek adresini. Gördüğünüz gibi. Hesabımı girip geliyorum hemen arkadaşlar. Evet, bu şekilde girdiğimizde direktman e, giriş yapabiliyorum. Sonradan Facebook'u açabilirsiniz. Problem yok. Sadece e, ayarlara girip ayarlardan Facebook'u bulup tekrardan e, devreye almamız gerekecek. Şimdi bir de makromuzu da açalım. Uygulamalı olarak göstermek istiyorum size. Evet, makromu da açtım. Tekrar Agar nokta i o'ya geliyorum. Şu speed, bir dakika. Arkadaşlar bunu üzerine bastıkça, bunu yükselttikçe ileri tuşuna basıp da şu anda oyunun hızlandığını göreceksiniz. Basılı tuttuğunuzda tekrardan yükseliyor zaten. Okey dedim. Gördüğünüz gibi oyun hızlandı. Şimdi makromu da ayarlayayım. Evet, şimdi oyuna girdim. Zaten oyun hızlandığını göreceksiniz direktman. Şimdi arkadaşlar hemen basıyorum makroya. Gördüğünüz gibi.
Bunu yaptığımda hesaba giremeyen arkadaşlar var. Gösterdiğim yolla Facebook'u devre dışı bırakarak bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Facebook hesabınızı elle girmeniz gerekecek. Hepsi bu arkadaşlar. Artık videolarımı çok fazla uzatmamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bunun hızını açtıkça, yükselttikçe makronuz daha da hızlanacak. Okey dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya makro programı önemli değil. Önemli olan hızını, oyunun hızlandırmak. Daha da hızlandırdığımızda daha da hızlı atıyor. Üzerine bunu ayrıyetten dediğim gibi aktif edip bırakabiliyorsunuz. Üzerine bastığınızda, basıp da çektiğinizde bu seçenek çıkacak size. Gözlüğe bastığınızda hızınızı daha da arttırırsınız. Okey dedim. Şimdi tekrar atıyorum. Her hızlandırdıkça daha da hızlı atmaya başlayacak. Şu an pause et dedim. Şimdi bir normal atışını göstereceğim size. Gördüğünüz gibi böyle atıyor. Bir de aktif edip atışını göstereceğim. Artık hızlandırmak, durdurmak sizin elinizde. Şöyle uygulamalı olarak da göstereyim size. Keşke zoom'u da böyle yapabilsek de. Makrosuz. Yani pardon, Game Guardian'sız. Paralel Space'e ihtiyaç duymasak. Heh, şimdi attığımı yiyemiyorum. <laughs> Çok güzel değil mi? Neyse. Yenmeden <laughs> videomu keseyim arkadaşlar. Birileri beni yemeden. <laughs> Dur şu maviye yardım etmek istiyorum. Bakalım hangisi yiyecek. <laughs> Bu videomda bu kadar. Umarım size faydası olmuştur. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.